Deniz Gayrimenkul'den herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere 4+2 veya 5+1 olarak kullanılabilecek müstakil havuzlu, geniş bahçesi olan bir triplex tanıtıyor olacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi ana yola çok yakın. Havuzu oldukça geniş. Bahçe kullanım alanı da geniş. Şu an duvarların etrafı açık gibi gözüküyor ama şu şekilde çimçit yapılarak kapatılabilir. En alt giriş katta her evde olduğu gibi yine mutfak, salon ve banyo mevcut. Mutfak L şeklinde. Bir üst katta 3 oda ve bir banyo var. Burada yine balkonlu bir oda. Üçüncü katta hem oturma odası olarak kullanılabilir hem yatak odası olarak kullanılabilir. Bir giriş var. Tercihe bağlı olarak. Bu şekilde. Bir mini mutfak da mevcut.
Burada bir başka oda. Bugün hava biraz kapalı olduğu için karanlık çıkıyor video. Terası da oldukça geniş. Aynı zamanda gördüğünüz gibi yola cephe. Yani önüne bina yapılmayacak. Deniz yine buradan yürüme mesafesi. Çok az gözüküyor ama videoda çıkmıyor. Bugün sizlere 4+1 bir villayı tanıtmaya çalıştık. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla.